Bugün sizlerle birlikte hassasiyet videosu çekeceğiz. Hemen şöyle bir eğitim sahasımıza girelim. Kontrol ve hassasiyet kodumuzu vereceğiz bugün sizlere. Bekliyoruz. Çok bekletmeye gerek yok. Hemen aldık. Şuradan arkadaşlar dürbünlerimizi alalım. Bakın arkadaşlar. E S görüyor musunuz arkadaşlar? Şimdi uzaklaşalım arkadaşlar. Bir sprey görün. Mesela şu direğe sprey yapalım. dört x böyle. Adama zaten bir tane üç H S vurdunuz mu adam zaten ölüyor. Bak. Bu böyle. altı x'imiz böyle. üç x'imiz böyle. Lazerimizi deniyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz E S'yi? Arkadaşlar kafaya odaklanırsanız body de gidebilir, E S de gidebilir. Ama bu verdiğim hassasiyet sayesinde e, hiç neredeyse body gitmiyor. E S gidiyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hemen hassasiyet kodumuzu verelim. Girdim mi agam? Agam ilk önce kodu vermeden önce normal göstereyim. Alamayanlar olabilir. Böyle agalar. Jiroskopa girdik agalar. Bunlar böyle agam. Agam bunlar böyle. Bak şimdi kodu veriyorum aga. Agam. Agam bunu aldın mı buradan? Aldım. Tamam. Agam. Şimdi buraya geçmiş kontrollere geldin. Hızlı koşu hassasiyeti seksen beş. Üçüncü şahıs nişancı bakış açısı seksen üç. Birinci şahıs nişancı bakış açısı yüz üç. Bunları yapın. Çok hızlı olacaksınız.
Butonlara gelelim. Girdik butonlara. E, tabi bu dört, dört parmak ayarı. Siz kaç parmak oynuyorsanız ona göre alın bu kodu. Bunu da aldım mı agam buradan? Aldın. Ay. Agalar gelin bir de bunu bu hassasiyetimizi ambarda denemeye geçelim. Hemen videoyu burada bir kesiyorum. Ben ambara geçeyim. Öyle videoya devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, girdik ambara agalar. Şimdi bir de ambarda görelim hassasiyeti. Başlayasın. Başladı. Gördünüz aga M S'yi.
First point for the red team.
Gördün mü aga M S'yi?
Reloading. Kill. Cover me.
Agam ambarda böyle hassasiyet çok iyi. Alan alsın. Tabi kendi elin, kendiniz yaparsanız daha iyi. Elinize tam oturur kendi ayarınız. Mesela bu benim kendi ayarım. Kendime güzel oturuyor yani.
Reloading. Clear. Cover me. Killing spree for the blue team.
Gördünüz aga M S'yi.
The red team is unstoppable.
Ah be. Grozası varmış.
Killing spree for the blue team.
Tekrar gidelim, sorun yok. Gördün aga M S'yi. Gördün aga M S'yi. Aga hassasiyet çok iyi. Full S gidiyor neredeyse.
Killing spree for the red team.
Arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Na, şey, normal modda nişan yardımı gelişmiş kontrollerde açık.
Watch out!
T D M oynayacağınız zaman da kapatın. Öz, nişan yardımını. Nişan yardımı bende şu an kapalı.
Nice shot! Reloading!
Agam gördü neyse. Ah be. Canını azalttım baya.
Watch out!
Sorun yok. Devam devam devam.
No mercy!
Arkadaşlar hassasiyet cidden çok iyi. Alan olsun. Ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri ve açın.
Fired!
Gördün aga M S'yi. Ah be. Göremedim. Gördün aga M S'yi. Ah be. Öbürü gibi vurdu ya.
Cover me! Watch out!
Agam sorun yok. Devam devam devam. Arkadaşlar bir kendinizin hassasiyetini deneyin.
Watch out!
Ee, benim şu an on üç kilim var. Sizde kaç kill çıkacak? Bakın deneyin yani. Deneyip görün.
Watch out!
Zorlamıyorum sizi. İstediğinizi yapabilirsiniz. Kontrolle zaten ayarları verdim. Arkadaş benim kilimi aldı, benim kilimi aldı.
Reloading! Watch out!
Agam gördü neyse.
Great. You're about to The red team doesn't have a lot of time left.
Agam gördü.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Arkamdaymış. Hemen bir bomba atalım.
Agam gördün E S'yi. İki numara vurmuyor adamı.
Killing spree.
Agam gördün E S'yi.
No mercy.
Biraz jiroskop fazla olabilir. Siz isterseniz düşürebilirsiniz.
Watch out!
Kanala girip abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok güzel editlerim var. Editlere bakarsanız isterseniz size de yapabilirim.
Watch out!
Açıklama kısmına link koyarım. Oradan bulursunuz. Arkadaşlar on sekiz kilim var. Bence gayet hassasiyet çok iyi. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına link koyacağım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Editler yapmak için. Sizleri çok seviyorum. Öpüyorum ve mutlu kalın.